Teyo emmi hoş geldin.
Hoş bulduk, kurban olurum.
Bak geçen hafta İsmail'in kahvedeydik. Bu hafta da burada toplandık. Bu gençleri senin için topladım.
Hoş gelmişler, sefa getirmişler. Hoş geldiniz uşaklar. Hoş bulduk.
Dedim ki teyamilerini dinlesin, feyz alsınlar canım.
Çok iyi demişler. Büyük sözü dinlemek sünnettir. <laughs> Nerede kalmıştık?
Hani geçen hafta Kıbrıs'taydınız ya, o arada Hasan Kalası'ndan telefon geldi sana.
Hı, baban rahmet. Hasan Kalası'ndan bir telefon gelmişti de.
He.
Niye gelmişti bilir misiniz?
Niye?
Ee, Teyo Pehlivan Hasan Kala'dan çıktı o zaman. Geldi Amerikanya'ya, oradan Kıbrıs'a geldi. E, Hasan Kala bomboş. Teyo Pehlivan yok. Bunu fırsat bilen bir tane düşman teyyaresi Hasan Kala'yı bombalir bombalir gidiyor arkadaş.
İşe bak ya, pehlivan yok, fırsat bilir gelir kalayı bombalir bombalir gider. <laughs>
Hey, he, aynı. Bende yalan yok arkadaş.
Ha.
Kılaf da yok uşaklar ha.
E sen ne ettin?
Ben de dedim ki Möhsin'e, oğul dedim kalk, durmanın faydası yok. Allah ne vermişse bas gidelim.
Kaç dakikaya geldin?
Tam kırk beş dakika Hasan Kala'ya gittim. Hasan Kalası'na geldim ki incin top oynuyor. Kimse yok. Geldim kahveye. Nasıl boynuma sarılırlar. Teyemi nerede kaldı? Bir tane düşman teyyaresi dadanmış, gelir Hasan Kala'yı bombalir bombalir gidirmiş.
Aa, Teyo Pehlivan'ın yokluğunu fırsat bildiler. Geldi bombalir bombalir gidir. He? <laughs>
He. Neyse. Dedim ona hele bir çay getir. Bir çayın böyle tam yarısına geldi, kötü haber geldi. Kötü haber çabuk ulaşır. Teyemi kalk, teyyare gelir. Ula dedim kimse kalkmasın. Böyle usul yerimden kalktım.
Hı.
He, kalktım, kahvenin kapısını açtım, dışarı çıktım, kahvenin önündeyim böyle. Caddenin kenarından paket taşı aldım, arkama sakladım. Saklamışım. Teyyare dolanıyor. Düşman teyyaresi dolanıyor. Dedim gel ola, düşman oğlu düşman. Geleceğin varsa göreceğin de var.
Ağustos ayı, havalar sıcak. Şoför kolunu atmış, camide açmış kolunu koymuş gelir. Neyse kaplıcaların üstünde bir iki tur attı. Kahvenin üstünden geçecek. Elə taşı nasıl fırlatmamla kulak tozuna yendirdi. <laughs> Baktım teyyare döne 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 kalanın arkasındaki mezarlığa gümbüledi. Gümbüledi ya, daha odur budur Hasan Kalası'na teyyare gelemir. E tabi gelemez. Niye gelemez? Çünkü Teyo Pehlivan var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.